Sin akıcı bir ses ile okunur. Ve sümb, sümb gargale sıfatı. Ama ba harfini kalınlaştırmadan sumbu gibi, sat harfiymiş gibi değil. Ve sübhanallahi ve sübhanallahi. Allah lafzının evvelindeki harfin harekesi üstün olduğu için Lafzatullah'ın lamı kalın okunur. Ve sübhanallahi ve ma sesi ince. Ve ma ene, ene derken altta kasır yazdığı için uzatmayacağız arkadaşlar. Bu kelimeye özel. Ene, ben anlamına geliyor. Ve ma ene minel müşrikin. Müş derken şin harfinde tefeşşi sıfatı. Ri ince, ki ince, nun sesi belli olacak. Tekrar okuyalım. Ve ma ene minel müşrikin.